Evet. Cinsel istismar ve ihmal mağduru çocuklarla ilgili adli süreçlere geçiyoruz. beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun tanıkların dinlenmesi başlıklı elli ikinci maddesinin üçüncü fırkası, beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun katılanın hakları başlıklı iki yüz otuz dokuzuncu maddesi, yine beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun mağdurun, e, mağdur ile şikayetçinin dinlenmesi başlıklı iki yüz otuz altıncı maddesinin ikinci fırkası çerçevesinde ele alınır. Çocuk istismarı ile ilgili duyum aldığında veya çocuk tarafından istismar vakası anlatıldığında neler yapılmalı ile ilgili konuşacağız. Türkiye'de cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu kapsamında ele alınır. Bunlar cinsel saldırı, çocukların cinsel istismarı, reşit olmayanla cinsel ilişki, cinsel taciz suçlarını kapsar. Çocukların cinsel istismarı suçu beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Yeni Ceza Kanunu'nun yüz üçüncü maddesi kapsamında ele alınır. Bu hukuk sistemimizdeki cinsel istismar şekilleri basit cinsel istismar ve nitelikli cinsel istismar olarak ele alınır. Cinsel istismarın hukuki niteliği beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu yürürlüğe girdiği dönemde cinsel saldırı ve çocukların cinsel istismarı suçu için zincirleme suç hükümlerinin uygulanamayacağı hükmü yer almaktaydı. Ancak bu düzenleme yirmi dokuz sıfır beş iki bin beş tarihli beş bin üç yüz yetmiş yedi sayılı kanunla kaldırılmıştır. Dolayısıyla çocukların cinsel istismarı suçunun bir e, suç işleme kararıyla aynı mağdura yönelik işlenmesi halinde zincirleme suç hükümleri uygulama alanı bulacaktır. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan e, hükümlü olanlara uygulanacak tedavi ve diğer yükümlülükler hakkındaki yönetmeliğe bakalım. Yönetmelikte düzenlenen tedbirler şunlardır. E, tıbbi tedaviye tabi tutulmak, tedavi amaçlı programlara katılmak, suçun mağdurunun oturduğu ve çalıştığı yerleşim bölgelerinde ikamet etmekten yasaklanmak, mağdurun bulunduğu yerlere yaklaşmaktan yasaklanmak, çocuklarla bir arada olmayı gerektiren bir ortamda çalışmaktan yasaklanmak, çocuklar hakkında bakım ve gözetim yükümlülüğünü gerektiren faaliyetler icra etmekten yasaklanmak. Tedavi ve yükümlülüklere aykırı davranması halinde uyarı verilir ve koşullu salınma kararı geri alınır. Bu da beş sıfır üç iki bin on üç tarihli resmi gazetede yayınlanan yönetmelik hükmü gereğincedir.
Adli süreç işleyiş şemasına bakalım. Çocuğun cinsel istismara maruz kaldığından şüphelenilmesi durumunda kolluk kuvvetleri, savcı, savcının talimatı, sivil ekip ve sivil araçlarla e, çocukla adli görüşme yapılmaksızın e, devam eder. Çocuk izleme merkezine bakalım. Çocuk izleme merkezi adli görüşme, adli aile görüşmesi, adli muayene, adli örnekleme, psikiyatrik muayene ve gerekli diğer muayeneler yapılır. Bunlara Cumhuriyet Savcısı, avukat, adli görüşmeci, ASPİM temsilcisi, hekim, kolluk görevlisi ve hemşire eşlik eder. Cumhuriyet Savcısının kararlarına bakalım. Cumhuriyet Savcısı kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verebilir. Bu durumda çocuk ailesine teslim edilir. Koruyucu destekleyici tedbir talebinde bulunabilir. Gerekli olduğunda Çocuk Ceza Mahkemesi, Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi, Aile Mahkemesi, Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sevk edilir. Ceza soruşturması talebinde doğrudan Ağır Ceza Mahkemesi, Asliye Ceza Mahkemesi, Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi ve Çocuk Mahkemesi'ne çıkar. Korunmaya ihtiyacı olan çocuklar için öngörülen koruyucu destekleyici tedbirler ve bu tedbirlerin uygulanmasına görev alan kurumlar. <clears throat> Korunmaya ihtiyacı olan çocuk için ihbar ve ihbar olmadan resen soruşturma açılabilir. Bu durumda Çocuk İzleme Merkezi, Cumhuriyet Savcısı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı devreye girer. Burada koruyucu destekleyici tedbir talebi alınır ve çocuk mahkemesine çıkarılır. Bu çocuklar için tabii danışmanlık tedbiri, sağlık tedbiri, eğitim tedbiri, bakım tedbiri, barınma, acil korunma kararı e, sağlanır. M E P bünyesinde, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde ve yerel yönetimlerle birlikte Sağlık Bakanlığı, e, Sağlık Bakanlığı ile birlikte ele alınır ve değerlendirilir.